Merhaba arkadaşlar, ben Yalnız Kurt. Bugün sizlerle birlikte Rematch'in 3. bölümündeyiz. Yanımda Mami ile Batu var, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet.
Bu arada
Hı.
8'e Bandırma Karagümrük maçı var.
Kaleci ne yapıyor? Baksana, bak bak bak. Allah'ım ya.
Tamam sakin, oyun kurun abi, oyun kur, oyun kur, gel. Ya kanka ben hayatımda bu kadar saçma bir oyun kurma şeyi görmedim. Oğlum manyak mısın sen ya?
Ya Allah'ım ya. Bana atma.
Oğlum orada.
Oğlum rahat olsana. <laughs>
Kaydın çok güzel. İçeriye geçmeye çalıştım.
Bırak. Vur işte bu.
Ya. Biz biliyoruz.
Ay İngilizce be. Süpersin.
Bravo hocam, bravo. Geç bakayım çay, kaleye geç çay.
Haydi haydi.
O sen hemen devam. Lan oğlum koşuyorsun, devam etsene.
Kanka şeyim bitti, enerjim ya. Tamam sal bende o.
İlerideyim, ilerideyim.
Yaptığı hareketlere bak ya ceza sahasında.
Oo, o kadar ileride miydin?
Ya kuzen yani. Tamam. Gel gel gel. Hızlı. Ya ne attın?
<laughs>
Elini almıyor eline. <clears throat>
Ya sana pazar gibi yapıp vuracaktın. <laughs> Adamın aldığı için. Lan ne oluyor kaleciye? Ya. Of.
At ileri at bir tane vurayım lan.
Geç geç geç.
Bana at vurayım ya.
Tamam geç geç içeri geç içeri geç içeri geç içeri geç.
<laughs> Evet Mami, sen bir daha vurma Mami.
Bravo. Ya gerçekten. Daha dön kalene git. Herkes kendi mevkisine yapsın ya.
<laughs>
Evet bekle abi bekle. Boşuna enerji harcama oğlum. Adam gelecek zaten. 2 sende 3 bende.
Kanka bu orta sahadan gol yiyor, ben onun için.
Bravo. Yanındayım. Abi niye açtın dedim? Vursaydın ya.
Kanka aşıttırma girer dedim, üstüme açılıyordu ya. Ah kayamadım.
Koş koş. Lan.
Ah vuramadı enayi.
Lan. Lan.
Mami! <laughs> Ya top gelmeden atlıyor.
Oğlum kapatın adamı ya. Oğlum gitsenize Mehmet.
Lan ne yap?
Kaleci mi çıkacak oraya? Ha? Hadi ileri.
At diye harekete bak ya.
Baba gerizekalı.
Aç. Hadi.
<laughs> Kanka ya.
Aa!
Bu E ile Space ne kadar çok birbirine karışıyor bende ya.
Çok karıştırdım kaymayla şey.
Sen de sen de. Vur geçine, vur geçine.
Ah. Tamam geçemez o beni, geçemez.
Patlatabilir ama dikkat et.
Atsın pas. Ne oldu lan?
Ne oldu lan?
Işınlandı bende oyun.
Ping varmış. Bende de aynı.
Tamam Mehmet 3 sende 3 sende 3 sende. Bravo.
Mami, Batu hocam sen de. Ah ya Allah'ım ya Rabbim ya. Ya adamlar yemin ediyorum kör topal olmasa var ya.
Oğlum nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun? Buradayız ya. Niye dikip adamdan veriyorsun topu ya? <laughs> Allah Allah.
At at at.
Bekle sakin. Oğlum sakin kalsana ya.
Batu hocam sen de.
<laughs> Bana fırsat atlamıyor daha ne istiyor?
Açtın içeriye. Çok güzel açtın içeriye, kale boş. Nereye gitti top?
Ya of, herif engelli
Bende bende.
Kaleye bakıyordum kanka.
kanka. Tamam Mami oyun kursun.
Kaleye bakıyordum.
Mami oyun kursun. Boşuna yürüme. Mami ver pası geç.
Tersiyim gene. Ay anasını.
Ya!
Kanka bir kere daha havada açsam var ya, dene bir havadan açmayayım. F ile.
Kanka F'ye basınca rastgele yer atıyor ya. Ona güvenmiyorum. Durduk yere kontrol etmek istemiyorum abi. Aha. Attım. Lan.
Bende.
Bak mesela sağ tık da aynı bok.
Sadık da aynı şey kanka. İşte F'yi çözmekleri lazım kanka. Ha sen de vurdun kaleye, gol.
Nasıl
Bravo bravo 2-0.
Güle baykuş kondurmayı küstürürler baykuşa.
Durmayın.
Uf. Sen de Mehmet atarsın abi. Ne yaptın lan? Oğlum.
<laughs> Vur gol.
Bak kaleciler hata yapıyor orada.
Vur gol.
Helal be.
Gol.
Asist.
Gol. Golcü Batulay.
Pasın çakallığını gördün mü kanka, oradaki pasın çakalını gördün mü?
<laughs> Allah Allah.
Yani MP.
Vay vay Mehmet'in 12 kurt şey vardı burada Batulay.
Ceza sahası üstünde kaleciye yakın oynayın. Dışarı çıkınca el ayağa dolanıyor.
Kanka ben diyorum ya, ben oyuncuları çok iyi blokluyorum kanka. Bloklama işi benden sorulur abi.
Tamam işte o yüzden adamı birebir takip edeceğim. Bak sende. Lan neredesin? İşte bu.
Bravo. Ya buna kurtarış vermesi lazım. Hayır.
At koşun lan. Atsana.
Atamadım atamadım.
Ya Mami nereye vuruyorsun? Oğlum buradayım ya. <laughs> Ya ne garip bir adamsınız ya. Gel gel gel.
Duvardan duvardan duvardan.
Mehmet gelmeyeceksin lan.
At orta sahaya, orta sahadan bir tane yapıştırayım. Atabiliyorsan. Ah.
Penaltı ya.
He ya he ya he.
Vur lan.
Blokladım kanka gene.
Çöp bize vuruş.
Şu durdurmakta 14 tane durdurmam var kanka. Niye ya? Neyim ya ben ya? Ya he he. Ya! Ya senin ben inşallah girmez.
<laughs>
İnşallah girmez. İnşallah girmez.
Lan.
Oh! İyi oldu, iyi oldu.
Nasıl kurtardı o beni?
İyi oldu, iyi oldu. Aa, önüme geçti, topu blokladı. Kaleye gol atacaktım ya.
Ya top vururken ne alakası var Mehmet? Allah Allah. Sen vurdun kafama çarptı top. Ya oğlum niye öyle atlıyorsun ya?
<laughs>
Ya oğlum niye yukarı atlıyorsun hep ya?
B'ye bastım algılamadı. <laughs> Oğlum B'ye bastım algılamadı ya.
At at at. Bunu özlemiştik, at. Son saniye zaten, at.
Ya.
Ne abi bu, ne abi bu, nedir ya?
Salak kaleci ya.
Bu nedir abi ya?
Hadi hadi dün gördük.
Bu nedir abi ya?
Dün gördük. Bir tane atamadım dün.
Bak bugün 2'de 2 yalnız ha. 2 şutum var, 2'de de gol ha.
İki dakika kaleciye baksana. Arkası dönük bekliyor.
<laughs>
Allah Allah.
Neyse 2'de 2 denem var, 2'de de gol. %100 de gidiyorum kanka. 60 yaşı gibiyim ya.
Vursana oğlum.
Alemin kralı geliyor. Baksana sevince baksana. Tövbe.
Haaland oğlum. Erling Haaland. Haaland.
Ama Aziz Yıldırım adaylık mı yaptı? Aday mı oldu?
Evet.
Aziz Yıldırım aday oldu ama şeyler o zaman çekilecek mi Mahmut Usta falan?
Bence onlar çekilir. Abi 9200 puan almışız.
Yine kaybederiz Yıldırım. Yine.
Hadi bakalım. Aradan kaçtım. Ah.
Aa, pardon.
Helal lan Miami.
Sakin sakin sakin. Oynama hemen. Yukarı. Yukarı. Bravo. Tekte.
Oy. İçeri.
Oğlum nereye açtın ya?
Abi çok geriye açtı ya. X'de açacaktım kanka. Yanlışlıkla şeye bastım. X'e basacağım, F'ye bastım harbiden ha.
Ha, değil mi?
Çarptıracak. Helal. Bravo bravo bravo. Öğrenmeye başladın lan ben oyunu.
Duvardan geliyor, duvardan. Pardon.
Of ay. 60 yaşı gibiydim harbiden.
<laughs> 60 yaşına alaka ya.
Sen de hocam o. Bravo. Bu adam bende. Ya beni geçemezsen geçemez. Aa geçti. Lan ikimiz de girmeseydik ben geri dönerdim adama.
Otursana.
V'ye mi basıyorsun sen? Mal V'ye topu at demek ha.
Hayır. Oğlum V'ye nereden basayım? Nasıl elim gitsin oraya?
Hani V'ye basıyor anam, V'ye basarak basıyorsun.
V topu it olabilir ya. V topu it olabilir.
Topu it, topu it işte, topu it V. Çarptır. Ya yeme mami şunu yeme dedik de yeme dedik ki yani var ya. Enti abi, enti yapacak bir şey yok, enti abi.
Oğlum yemeği nereden bileceğim? Üstüme mi vuruyor? Havaya mı vuruyor?
Ma baksana nereye vurmuş adam, uzaya vuracak biraz daha yukarıya atsa. Tribünlerden çıkacak top. Bunların kalecisi yemez ama. Batu hocam burada mısın? Geç. Attım solunu doğru. Ah. Çok sola gitti. Bu herhalde en son nereye doğru hareket edersene göre atıyor ya. Bravo lan, bravo lan.
Oy.
Ay nasıl gol ama.
Kaleci AFK olmasaydı kanka biraz zordu sanki ya. <laughs>
Puanlara bakın beyler, puanlara.
Puanlara mı? Ya ama ilk defa birinci oldun diye ne? Sana geçen maç 8000 puan fark atmışım ya.
Kaleciyi ne yapayım?
Ay. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey. Aa! Çok özür dilerim kanka ya. Yakına vurayım dedim biliyor musun? Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Sen onu al, ben arkadakini alıyorum. Çok güzel. Geliyor, bir numara geliyor.
Geri tuşuna mı sabredin?
Çok güzel.
Evet.
Oy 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 oy.
Oy.
Nasıl attım ama golü? Telefon dedim bu arada.
Ay ay ay, bravo bravo bravo. Şimdi defans abi, şimdi defans.
Top gelince hiçbir tuşa basmasına gerek yok mu?
Nasıl hiçbir şey basmasına gerek yok mu?
Ya atlama işte. Güzel kardeşim. Manyak mısın?
Tutması için ya direkt sol tıka mı basıyor şut çekmek için?
Evet.
Başka falan yok yani.
Aa!
Aa! Mami sen de o.
Sen de Mami.
Bekle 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 bekle.
Bravo. Mehmet'i gör. Ya da beni gör. Tamam. Mehmet sakin abi. İçerideyiz.
Bu gol benim hakkım. Hayır.
Ya bir de kaleye tuttursan senin hakkın da.
Kanka, kanka bir şey diyeyim mi? Çok güzel, çok güzel oynadın da sonra el bileğim bir burkuldu ya. Ya he he.
Oğlum hassasiyeti biraz düşürsene. Çok eğer dönüyorsa mouse.
Yok çok dönmüyor kanka, az dönüyor aksine.
Gel mesela bana.
Al.
Bak.
Oy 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 oy.
Oy.
Böyle abi. Böyle.
Victor Osimhen Galatasaray'ın değil mi?
Zınk. Gördün mü bak oradaki çalımı kanka?
Baba dediğim o. Vay be Mehmet, askere gitmene bir ay kaldı. Duygulandık.
Vay be.
Evet abi. <laughs> Evet.
Al. Nasıl atlayacağım ben şimdi?
Mal bekleyeceksin, top gelince atlayacaksın.
Nasıl atlayacağım oğlum?
Sen topta erken atlıyorsun.
Ya tamam atladım, ne oldu? Ya tamam şimdi ne oldu?
Mal erken atlıyorsun, erken erken.
Yedi işte.
Lan geç atladım ya, görmüyor musun? Baksana.
Geç atlamamışsın bu arada.
Lan top yanıma geldiğinde atladım.
Pardon, geç atlamışsın. Geç atlamışsın.
Tamam işte geç atladım. Üstten sekecek sandım.
Abi tam zamanında atlayacaksınız abi.
Maçı hesaplayacaksın işte, zamanında atlayacaksın abi.
Gel abi gel. Yanındayım gel.
Beni çok fena blokluyorlar ha. Ya şimdi kaleye koşana kadar. İyi lan, adam kaleye vurmadı.
Ya beyler 3-2. Maç 3-2 yapmayın. Çok fazla böyle risk almaya gerek yok.
Bir vurasım geldi.
Sen de Mehmet.
Öğrendim, oyunu öğrendim.
3 numara sende abi. Ha. Gir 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 gir. Tamam. Kendin git istiyorsan, enerji yoksa ver.
Attım. Ah atamadım.
Ya.
Sen de hocam. Benim şeyim, enerjim yok.
Eyvah, eyvah, eyvah! Eyvah Tufan, eyvah!
<laughs> Abi. <laughs> Ya kanka olacak iş değil ya. <laughs> Mami nerede bekliyorsun?
Oğlum top Batu'nun önündeydi. Oğlum pas almaya geldim, pas almaya geldim.
Mami nerede bekliyorsun? Tamam. Ben sana pas attım zaten.
Oğlum o nasıl at? Oğlum geri pas kaleye mi atıyor? Allah'ım ya, Samet Akaydın gibi ya. Geri pas atarken kaleye atmayın ya.
İşte bu. İşte bu. Bu arada bu oyunda da kendi kaleme atmadım demeyiz ha. <laughs>
<laughs>
Oraya çekebildin mi Mehmet videoda?
Evet.
Oraya başa koy. Vallahi başa koy. Oraya şey yaz. Samet Akaydın geri döndü.
Hatta oraya bir Samet Akaydın editi bile koyulur kanka.
Koy abi.
<laughs>
Tamam oynasana adam ya. Bir dakika 48 saniye. Oğlum gitmeyin, boş bırakmayın şeyi. Sen de kaleci.
Tamam kaleciler açıldı. Ya kanka yok.
Kaleci.
Önce bana sonra hadi kendine bir bak. Hadi delirin yok.
Yeter amına yeter ya, yeter ya, yeter ya.
Harbi beklemiyordum ha. Elim havadaydı ya. Klavye tutuyordum.
Ya abi şu niye konsantre olmuyorsun? Sen anlamıyorsun ki, şuna bak.
Kanka vallahi burnumu siliyordum. <laughs>
<coughs> Allah'ım yarabbim ya.
Elim burnumdaydı kanka.
Tamam Mehmet'i gör Mehmet'i. Hadi at Mehmet'i. Ya da bana at.
Oradan geliyor.
Kalecilere.
Çıkardım Mehmet. Ya Mehmet. Bana doğru geliyordun, bir anda yön değiştiriyorsun ya.
Kanka gerime attın ya.
Abi tam da bana doğru geliyordun. Adamı gör ha, dikkat et ha.
Sen adam al.
<laughs>
Birebir alak abi adamları. Ben 3 numarayı alıyorum, sen de diğerini al işte.
Ah, enerjim kalmadı.
Hayır. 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 Kaleye çıkma, çıkma.
<laughs> Ne olur ya.
Çık amına koyayım. Çık sen kaleden çık amına koyayım.
Mehmet.
Ya.
Ya abi görmüyorsunuz ki beni beyler. Herkes kaleden kale oynuyor.
Sonunda bravo lan, sonunda lan.
Paslı paslı.
Oğlum anladım, bunlar kaleye vuruyor artık.
Kalede kalecimiz de varmış.
<laughs>
Kalede kalecimiz de varmış.
Gördün seni Mehmet. Yapışık gelişine.
Güzel tekne vursana.
Oradan arkası dönük vuruyor ya. Gir gir hadi gir araya gir. İçerideyim içerideyim.
Atamadım, atamadım kanka, atamadım. Çalımı atana kadar.
Tamam sen de. <laughs>
Ya.
Mami al artık şu topu, adamı blokluyorum. Al şu topu, adamı blokluyorum. Sen de.
Bak.
Oo!
Adam nasıl tuttu bunu oğlum ya? Ebesinin nikahı.
Sen açılma.
Vurdurma vurdurma vurdurma. Dış boş dış boş.
Tamam gel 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 boşum.
Attım önüne.
Ben defansta kalacağım. Sen tek oyna.
İşte bu.
Bravo.
İşte bu.
Bravo.
İşte bu be. İşte bu.
İşte bu.
İyi.
Ya. Golcü golcü beyler golcü.
Yeah. Kaleciye bak.
Erken atlamış enayi.
O birinciyim ha.
Hadi hadi 10 saniye var 10 saniye var. 10 saniye koş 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 Mami koş.
Defans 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 defans.
İşte.
Tamam iki bende.
Tamam 3 bende.
Girdim adama.
Ben giremedim adama.
Yapmayın lan. Sonra tekrar koş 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 geri koş.
La sen neredesin? Ya kanka niye geride ileridesin?
Ya.
Geriye gelsene, zaten son 5 saniye kalmış.
Oğlum tek sıkıntı ben miyim? Kale boş amına koyayım ya. Kaleye baksana, kaleci nerede? İzle bir izle. <laughs> Kaleci nerede anasını satayım?
Bak hala boş boş atlıyor.
Burada sıkıntı ben miyim?
Sağa sola atlıyor rastgele.
<laughs>
Ya çık, ben kaleciyim, çık. Son saniye deneyeceğim, sokarım ya.
Son saniye değil oğlum, uzadı maç. Ya son saniye değil ya.
O maç.
Çık lan kaleden, çık lan kaleden.
Ne son saniyesi?
Çık.
Hayır abi kaleciyim ben.
Çık çık, çıkmam ki buradan.
Ya beyler cıvımayın hadi hadi odaklan ya. Yemeyin son dakika. Ya Mehmet. <clears throat> Hadi ver hadi.
Güneş topa düştüm.
İşte bu kadar.
Ben malım.
Lan! Isır ya.
Mami sende, Mami sende.
Mehmet'i gör, Mehmet'i gör, beni görme.
Kandemir. Oy.
Lan niye AFK'sın?
Lan. Oğlum AFK'dayım, kalenin ağzına vermezsin diye düşündüm.
Ha. Nereye atıyor? Attığı yere baksana ya.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Attığı aha arkanda lan. Attığı yere baksana. Çok güzel.
<laughs>
Sen de Mehmet sakin. Enerjini koruyarak gel abi. Kimse yok yanında.
Bekle.
Aa, vuramadım ya.
Aha tekrar sana geldi.
Aa!
Oha.
Ya bu nasıl bir dönme top ya? Kamyon çeviriyor sanki ya. İyi.
Muslera. Duvardan geliyor. Ya taktikleri görüyor musun? Al ya.
Aa! Oğlum bizim bunlar geç atlıyor ya.
Uzaktan vuruyorsunuz.
Mehmet sen de orası abi. Ben 3'teyim.
Ya.
Ne vuruyorsun oğlum?
Eşek.
Atlasın adam. Atla şuna.
Tamam ya. Şu top gelmeden atlama artık.
Ne yapayım? <laughs> Ya ne yapayım oğlum, ne yapayım?
Şu topu görmeden atlama ya. Adam ta terse vurdu ya.
Anıl. Ne yapıyorsun söyle bak. Top gelmeden atlama. Sen de Mehmet bitir abi.
Elimdeyken nasıl atacağım? Refleks mi var öyle?
Lan çevirdi, vur. Gol.
İşte bu.
Gol. Gol.
Ha? Yemin ediyorum var ya, dünden beri aradığım şarkıyı buldum ya.
Boş görünce nasıl koşuyor ama?
<laughs>
Sana asist vermedi bu arada. Ha vermiş iyi.
Verdi verdi.
3 bende abi. Sen 1'desin. Evet abi. Kaleci gel kaleci.
At.
Şaka yaptım. Al elini al.
Hey duvardan.
Terse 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 buraya. Lan oğlum.
Lan duvardan geldi adam bomboş.
Pardon pardon pardon.
Aa, git at onu Mehmet. Mehmet bitir onu.
Vur.
Aa!
Lan.
Aa!
Ya bu çocuk harbi Fenerli ya.
<laughs> Mal ne yapıyorsun?
Ters değil mi abi? Ya oraya niye atlıyorsun?
Ya yedik ya. Yedik amına koyayım.
Ya abi.
Pardon pardon pardon.
Abi. Kafayı yiyeceğim.
Ya Mehmet ya.
Niye atlıyorsun abi? Niye atlıyorsun orada? Önün bomboş.
Oğlum orada el mi vurulur ya? Oyun hatası.
Ya. La el.
Baksana bak.
Ya niye atlıyorsun?
<laughs>
Niye atlıyorsun? Hayır sen niye atlıyorsun abi?
Niye harbiden topu da sende. Niye atlıyorsun? Topu alıp diksene.
Kontrol sanıyorum ben ya, alışamadım.
Hay senin duvarına sokayım Mami, tamam mı ben? 50 defa geriye koşuyoruz ya.
Öğreneceğim.
Evet adamı niye giriyorsun? Topa girsene.
Ya adamlar mal olmasa var ya, yemin ediyorum 50 tane gol yiyeceğiz ya.
Vur.
Ya!
Oğlum. Bak zamanında atladım ha.
Zamanında atlasam tutardım mantıken.
Bak izle. Lan izle bak. Vurduktan sonra atladım bak. Gördün?
Orada bak bir anda sola atlıyor ya. Ay, sola kayıyor ya. O... Ben kaleci olur muyum ya?
Oğlum o fake işte fake.
Ama kaleci
Sen kaleci ol.
Ya kaleci ola.
olmak istemiyorum.
Gel.
Tamam sen defans ol Mami. Tamam sen orta saha defans oyna.
Lan ne defansı oğlum, oyna işte.
Hayır abi beraber oynayın ya. Beraber ileri gidin, beraber geri gidin işte. Beni yalnız bırakmayın.
Ah.
Bitir bunu.
Öğreneceğim.
Ben bu yüzden defans oyna dedim.
Kalecine bak. <laughs> Bravo.
Gördüm abi orayı. Evet. Pardon.
Topu kontrol ederken space'e basayım mı degajlara?
Vur Mehmet. Ya sen harbiden.
Aa! Ne oluyor lan? Top nereye geldi? Oha!
Bravo kale.
Kanka topun sekişine bak ya.
Hey. Lan.
Lan adam yaptı.
Neredeyim?
Mehmet topu alsana abi.
Attım al. 10 numara pas.
Ha tamam dur öğrendim.
Vur Mehmet şuraya. Memati.
Tamam dur. Geliyor.
Hayır tamam ona da alışması lazım. Doğru.
Tamam alışacağım.
Ona bir şey demem.
Kanka alışana kadar ben de kaleye alışayım o zaman. Bir şöyle bir 15 gün falan kaybedelim ya. Biz bir yerlere alışana kadar bir 50 gün kaybederiz kanka bu oyunda ya.
Ya Mami topu doğru koşalım ya. Nereye düştüğü yazıyor zaten oğlum.
Ne yapayım? Kalecinin önüne.
Batu hocam sen de o. Dik. Bravo. Mami git tek başına. Benim vurduğun yere ben.
Tamam.
Ya yapacağın bak şu ya, yapacağın şu ya.
Evet.
Benimki kaleye tutuyor kanka en azından.
Bravo kale.
Yavşak önünde blokluyor ya.
Bir şey olmaz.
Ya ya. İstediğim şey olmadı.
Böyle vurdum. Tamam sen de Mehmet ne oluyor lan?
Batu hocam sen de diktin direkt bana doğru. Tersteyim. Çok güzel.
<clears throat> Bitir Mehmet. İşte ah be.
Ha tamam öğrendim. <laughs> Bravo be. Tamam çözdüm oyunu ben.
Bu kadar abi ya. Bu kadar zor değil ya şu oyun ya.
Mehmet çık abi.
Bak birimiz defans orta sahada bekleyelim kanka.
Çık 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 Mehmet çık.
İkimiz şeye gitmeyelim.
Kaleye alalım.
Tamam.
İkimiz forvete gitmeyelim.
Beni enerji düzgün saklarsın herkes. Lan.
Bravo.
Defans hangi tuş yapacağım?
CTRL ile.
Kanka defansta aynen ya da E de yapabilirsin.
Değil mi?
CTRL bak şey bekliyor böyle hani.
İçerideyim.
Alamadım ki.
Mehmet içeride bomboş adam. Lan.
Atamadım ya. Atamadım ya. Atamadım kanka.
Ben de abi geç. Güzel güzel deneme. Güzel deneme beyler. Birlikte oynayın.
İçerideyim.
Ne yaptın lan?
Ben de. Kale.
Ben de yerde bekleyeyim de gene ne olur ne olmaz abi.
Vur lan.
Dikkat et.
Yap.
Ananı sikeyim.
Salak oyun ya. Helal olsun sana. Helal olsun sana.
Lan kalenin içine girdim ben.
Hadi.
Kalenin içine girmiştim.
Lan vursana topu.
Kalenin içine girmiştim. Ya İbnenin oğlu önde bekliyor kanka.
Tamam çık çık hadi kaleden çık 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 çık. O yüzden işte şey adam o şey biliyor ya İbneli.
Orospu çocukluğu yalnız adamın yaptı ha.
İleride.
İçeriye sakin son top.
Kaldırdım. Yap Mami içeriye geçsene.
Vurdum oğlum ya.
Ya 50 dakika geçti sen vurana kadar.
Siz de abi ben çıkmadım.
Sen de ben ilerideyim.
Bravo be. Sen ne?
Abi koş artık koş.
Ne oldu Mehmet, niye enerjin bitti oğlum senin durduk yere? <laughs>
Üstten çarptıracağım gel.
Hadi abi hadi sakin oynayın.
İbne bekledi.
Bitir. Abi adam ama o da biliyor oyunu.
Sen de Batu hocam.
Aa.
Sen öbür köşeye vursaydın ya.
Oğlum bak.
Dön geri dön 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 dön.
Tecrübe lazım.
Tamam sakin sakin adam gelecek sakin. Tamam. Mami gitme abi gelecek adam. Tamam gelecek. Sakin oynayın. Herkes birini alsın abi. Kaleci çıkmadığı sürece. Tamam sakin. Güzel. Uç uç uç. Enerjim yok ne?
Face de bas, face bas.
Yuvardan. Aa.
Vuramadım. Batu hocam sen de fazla açılma mı istiyorsun?
Ben de kale dedim de saçmalık yok. Mami sen de uç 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 uç. Adam da geliyor. Mami nereye koşuyorsun?
Aa attın gol attın vur kaleye.
<laughs> Vur lan.
İçeride.
Ya.
Ya ne içeridesi ben gerideyim.
Tamam sakin sakin sakin. Güzel deneme.
Abi adamların kalecisi çok iyi ya.
Güzel deneme. Mami sen de 3'ü tut. Mami 3'ü tut.
Aa. Hayır. Helal hocam.
Bravo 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 sakin sakin sakin. Mami at artık Mami. Sol yakına vur sol yakın. Bravo lan. Bravo lan. Oh. Vallahi zorlandığımız bir maçtı arkadaşlar. Bu videoda buraya kadar oldu. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.